Selam arkadaşlar, ben Huseyin Tufekci ki zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlere vücut geliştirme camiasında sıkça duyduğunuz ama pek çoğunuzun bence tam olarak ne işe yaradığını bilmediği anastrozol hakkında konuşacağım. Bu ilaç nasıl ortaya çıktı? İlk olarak hangi amaçla kullanıldı? Vücut geliştirme dünyasına nasıl girdi ve neden sporcular tarafından tercih ediliyor? Eğer steroid kullanıyorsanız ya da bu konuda bilgi sahibi olmak istiyorsanız videoyu dikkatlice izleyin. Çünkü anlatacaklarım gerçekten çok önemli. Anastrozol aslında meme kanseri tedavisi için geliştirilen bir ilaç ama zamanla vücut geliştirme dünyasında bambaşka bir amaç için kullanılmaya başlandı. İşte bu noktaya nasıl gelindiğini adım adım anlatacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Ama öncesinde videoma geçmeden önce bu tür faydalı videolarımı kaçırmamak ve videolarımdan anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şu anda ekranda çıkan Instagram adresimde bana en kolay ve çabuk ulaşabileceğiniz platform. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın diyor ve sizleri daha fazla merak içinde bırakmadan hemen konuma geçmek istiyorum. Anastrozol'ün ilk olarak piyasaya sürülüşünden başlayalım arkadaşlar. Anastrozol 1995 yılında AstraZeneca tarafından Arimidex ticari adıyla piyasaya sürüldü. İlaç meme kanseri tedavisinde kullanılan bir aromataz inhibitör olarak geliştirildi. O döneme kadar meme kanseri tedavisinde en yaygın kullanılan ilaç tamoksifendi ki siz zaten bunu da biliyorsunuz, Türkiye'de satılıyor yanlış hatırlamıyorsam. Ancak tamoksifenin bazı yan etkileri ve tedaviye direnç geliştirme olasılığı bilim insanlarını alternatif tedavi yöntemleri aramaya yönlendirdi. İşte bu süreçte daha etkili ve yan etkileri daha az olan anastrozol geliştirildi. Başlangıçta bu ilaç menopoz sonrası kadınlarda meme kanseri tedavisi için kullanılan ilaç zamanla jinekomasti gibi durumlarda da doktorlar tarafından reçete edilmeye başlandı arkadaşlar. Hadi gelin kısa bir şekilde vücut geliştirme camiası anastrozolü nasıl keşfetti ona bakalım. Vücut geliştirme camiasının anastrozolü kullanmaya başlaması 1990'ların sonlarına ve 2000'lerin başlarına dayanıyor. O dönemde profesyonel sporcular ve steroid kullanıcıları anabolik steroidlerin östrojene dönüşmesi nedeniyle ortaya çıkan jinekomasti, su tutma ve yağlanma gibi yan etkileri kontrol altına almak için farklı yöntemler arıyordu. İlk olarak vücut geliştirme dünyasında tamoksifen gibi östrojen reseptör modülatörleri kullanılıyordu. Ancak tamoksifen östrojen üretimini tamamen engellemediği için daha güçlü bir çözüm aranıyordu. Bu noktada bazı ileri düzey sporcular ve doping uzmanları aromataz inhibitörlerine yöneldi. Kimlerin anastrozolü vücut geliştirme için ilk kez önerdiği kesin olarak bilinmese de büyük olasılıkla underground steroid forumları ve doping uzmanları tarafından bu kullanım keşfedildi.
Özellikle 2000'lerin başında profesyonel vücut geliştiriciler anastrozolü steroid kürlerinin bir parçası olarak kullanmaya başladı. Bu ilacın su tutulumunu önleyerek kasların daha belirgin görünmesini sağlaması ve jinekomastiyi engellemesi onun popülerliğini günümüzde de arttırmaktadır arkadaşlar. Bugün anastrozol steroid kullanan sporcular arasında en yaygın aromataz inhibitörlerinden biri olarak bilinir ve post-cycle terapi yani PCT protokollerinin bir parçası olarak sıkça kullanılır. Hadi gelin çok kısa bir şekilde bu ilacın asıl çıkış amacı olan tıpta ne için kullanıldığına bir bakalım arkadaşlar. İlk olarak meme kanseri tedavisi. Anastrozol özellikle menopoz sonrası kadınlarda hormon reseptörü pozitif meme kanserinin tedavisinde kullanılır. Östrojen seviyelerini düşürerek tümörlerin büyümesini engeller. Meme kanseri nüksünü önlemek için ameliyat sonrası adjuvan tedavi olarak reçete edilir. Jinekomasti tedavisi olarak bakacak olursak da erkeklerde östrojen fazlalığı nedeniyle gelişen jinekomastinin yani meme büyümesinin tedavisinde bazen kullanılır arkadaşlar. Tabi aslında bu anlattığım kısım bizim ilgilenmediğimiz ve işin gerçeği uzman olduğumuz kısım değil. Bunu biz değerli sağlıkçılarımıza devredelim arkadaşlar. Şimdi geldi asıl vücut geliştirme camiası bu ilacı neden ve nasıl kullandığına. Yani benim uzmanlık alanım arkadaşlar. Anastrozolün vücut geliştirme camiasındaki kullanımına bir bakalım. Anastrozol vücut geliştirme dünyasında aromataz inhibitör olarak kullanılır. Bunun sebebi anabolik steroid kullanan sporcuların steroidlerin östrojene dönüşmesiyle ortaya çıkan yan etkileri önlemek istemesidir. Steroid kullanan sporcuların en büyük sorunlarından biri aromataz enziminin testosteronu östrojene dönüşmesi sonucu ortaya çıkan su tutma, jinekomasti ve yağlanma gibi yan etkilerdir. Anastrozol aromataz enzimini bloke ederek östrojen üretimini baskılar. Bu da yan etkileri minimize eder. Hadi gelin maddeler halinde aromataz inhibitörü bu anastrozolün neden kullanıldığına bakalım. Birinci olarak jinekomasti riskini azaltmak. Vücut geliştirme camiasında cino olarak da bilinen jinekomasti erkeklerde meme dokusunun büyümesi anlamına gelir. Anabolik steroidler özellikle testosteron ve türevleri vücutta aromataz enzimi aracılığıyla östrojene dönüşebilir. Östrojen seviyeleri arttığında meme dokusunda büyüme meydana gelir ve bu durum estetik açıdan rahatsız edici olabilir. Anastrozol bu dönüşümü engelleyerek jinekomasti gelişimini önlemeye yardımcı olur. İkinci olarak su tutulumunu engellemek ve kasları daha belirgin hale getirmek. Steroidler vücutta su tutulmasına neden olabilir. Bu kasların şişkin ama yumuşak görünmesine sebep olur. Özellikle yarışma hazırlığında olan vücut geliştiriciler kaslarının daha keskin ve daha belirgin görünmesi için su tutulumunu minimize etmek isterler arkadaşlar. Anastrozol Östrojen seviyelerini düşürerek vücuttaki su tutulumunu azaltır. Böylece kaslar daha kuru ve sert bir görünüme kavuşur. Üçüncü olarak yağlanmayı azaltmak. Östrojen seviyeleri arttığında vücut yağ depolamaya daha yatkın hale gelir. Özellikle bel ve göğüs bölgesinde yağlanma meydana gelebilir. Anastrozol östrojen seviyelerini baskılayarak yağ depolanmasını azaltmaya yardımcı olur. Bu yüzden keskin ve kuru bir fizik elde etmek isteyen sporcular tarafından sıkça tercih edilir. Dördüncü olarak testosteron seviyelerini yüksek tutmak. Yüksek östrojen seviyeleri hipotalamus, hipofiz testis eksenini baskılar ve doğal testosteron üretimini azaltabilir. Anastrozol kullanıldığında östrojen seviyesi düştüğü için vücut daha fazla testosteron üretmeye başlar. Bu da daha yüksek kas kazanımı, düşük yağ oranı ve daha iyi bir performans anlamına gelir. Peki anastrozol nasıl kullanılır? Kısa bir şekilde onu inceleyelim arkadaşlar. Anastrozol genellikle steroid kürleri sırasında veya post-cycle terapi diye bildiğimiz yani PCT döneminde kullanılır. Steroid kullanımı esnasında yani on cycle döneminde anastrozol steroid kürünün ortasında veya ilk yan etkiler görülmeye başladığında kullanılır. Amaç östrojen seviyelerini düşürmek ve su tutma ile jinekomastiyi önlemek. Dozaj olarak genellikle haftada 2 ila 3 kez 0,5 mg veya günlük 0,25 veya 0,5 mg dozlarında kullanılır. Ancak kullanılan steroid türüne ve kişinin östrojen duyarlılığına göre dozaj değişebilir. Steroid sonrası döneminde yani post-cycle terapi döneminde ise steroid kürleri bittikten sonra vücudun doğal testosteron üretimini baskılanmış olur ve bu süreçte östrojen seviyeleri yüksek olabilir. Anastrozol PCT sürecinde östrojenin daha fazla yükselmesini engelleyerek dengeyi sağlar. Dozaj olarak bakacak olursak genellikle PCT sürecinde 0,5 mg olarak kullanılır. Ancak bazı sporcular tamoksifen veya klomifen ile birlikte kombinleyerek daha etkili PCT süreci uygulayabilirler. Peki bu ilacın aşırı kullanımının tehlikeleri nedir? Çok fazla anastrozol kullanmak östrojen seviyelerini aşırı derecede düşürebilir. Yan etkileri ise eklem ağrıları ve sakatlanma riskleri artar. Östrojen eklem sağlığı için önemlidir arkadaşlar. Libido kaybı ve erektil disfonksiyon görülebilir. Kolesterol dengesizliği nedeniyle kalp hastalıkları riski artabilir. Kas kazanımı yavaşlayabilir. Bu da düşük östrojen anabolik etkileri de azaltabileceğinden dolayı olur. Ve bu yüzden anastrozolü dikkatli ve kontrollü bir şekilde gerektiği kadar kullanılmalıdır. Sonuç olarak arkadaşlar, anastrozol steroid kullanan sporcular için önemli bir ilaçtır. Ancak dikkatli kullanılmalıdır. Yanlış veya aşırı kullanımı kas gelişimini olumsuz etkileyebilir, eklem ve kalp sağlığını riske atabilir. Dengeli ve bilinçli bir kullanım ile jinekomasti ve su tutma gibi istenmeyen yan etkileri engelleyebilir arkadaşlar.
Bu ilacın Türkiye satış fiyatı üreticiye ve miligramlarına göre değişiklik göstermekle beraber edindiğim bilgiler doğrultusunda genelde 500 ila 650 TL arasında bir fiyat istenmekte olduğunu gördüm arkadaşlar. Bu bölümde bana anastrozol hakkında en çok merak edilen ve en çok sorulan soruları cevaplamak istiyorum ki zaten videonun genelinde merak edilen bütün önemli soruları cevapladım. Videoda direkt bahsetmediğim birkaç soruyu da şimdi kısa bir şekilde cevaplamak istiyorum. İlk olarak anastrozol jinekomastiyi tedavi eder mi? Genelde bilinen bir yanlış arkadaşlar, anastrozol jinekomastiyi önleyebilir. Ancak zaten gelişmiş bir jinekomasti vakasında etkili olmayabilir. Sertleşmiş meme dokusunu küçültmek için tamoksifen veya cerrahi müdahale gerekebilir. İkinci soru, anastrozol doğal testosteron seviyelerini arttırır mı? Arkadaşlar evet, östrojen seviyesini düşürerek hipotalamusun daha fazla lüteinize edici yani hormonu yani LH'yi salgılamasını sağlayabilir. Bu da testislerin daha fazla testosteron üretimine yardımcı olabilir. Ancak doğal yolla testosteron artırmak isteyenler için ideal bir seçenek değildir. Başka bir soru, anastrozol reçetesiz satılır mı? Cevabı ise arkadaşlar hayır. Anastrozol reçeteli bir ilaçtır ve doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Ancak bazı yerlerde kaçak yollarla temin edilebilmektedir. Bir başka soru, anastrozolü kullanmayı bırakınca ne olur? Arkadaşlar cevabı ise eğer bir steroid kürü sırasında kullanılıyorsa ve aniden bırakılırsa östrojen seviyeleri yeniden yükselebilir ve yan etkiler tekrar ortaya çıkabilir. Bu yüzden dozajı kademeli olarak azaltarak bırakmak daha sağlıklıdır. Bir başka soru, anastrozol kadınlar tarafından kullanılabilir mi? Cevabı ise evet. Zaten menopoz sonrası kadınlarda meme kanseri tedavisi için kullanılmaktadır. Ancak vücut geliştirme amacıyla kullanılan kadınlar için risklidir. Çünkü östrojen seviyelerinin aşırı düşmesi hormonal dengesizliklere yol açabilir kadınlarda. Belki anastrozole ulaşamayabilirsiniz. Bunun alternatifleri ne diye soran arkadaşlarımız da oldu. Bunun cevabı ise arkadaşlar letrozol yani Femara daha güçlü bir aromataz inhibitörüdür. Ancak yan etkileri daha fazladır. Bir başka alternatif exemestan yani aromasin. Östrojen düşürücü etkisi vardır ancak anastrozol kadar agresif değildir. Ve bir diğer seçenek tamoksifen, östrojen reseptör antagonistidir. Ancak aromataz inhibitörü değildir. Daha çok jinekomasti tedavisinde kullanılır. Anastrozol hakkında bilmeniz gereken her şeyi detaylıca anlattım arkadaşlar. Bu madde tıpta hayati bir rol oynarken vücut geliştirme camiasında da yaygın olarak kullanılmaktadır. Ancak bilinçsiz kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu yüzden her zaman dikkatli olun ve bilimsel veriler ışığında hareket edin arkadaşlar.
Bu konuda yardıma ihtiyacınız varsa tabii ki bana yine Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Evet, yine geldik bir videonun sonuna. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden gelen geri bildirimler içeriklerimi daha da geliştirmeme yardımcı olur arkadaşlar. Ayrıca biliyorsunuz ki Instagram'da daha fazla içerik paylaşıyorum. Günlük antrenman ipuçları, beslenme önerileri ve özel içerikler için beni Instagram'da vücudunu geliştir hesabından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güçlü ve sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.